Hoş geldiniz. Bugün Bilgin ve Kıvanç'la Dans Eden Tavuklar oyunu oynayacağız. Bizim çok sevdiğimiz bir oyun. Nasıl oynanıyor kısaca bahsedeyim. Detaylı videosu yine kanalda var. Şu yumurtaları yuvarlak daire şeklinde diziyoruz. Ve eşit aralıklarla herkesin seçtiği tavuğu yerleştiriyoruz. Yani 23 var, işte ona göre böleceksiniz. Belki 1-2 fazla olabilir, yumurta çıkarabilirsiniz ya da torpil geçebilirsiniz. Sonra altıgenleri ortaya karışık şekilde koyuyoruz. En küçük oyuncumuz Kıvanç başlayacak. Şurada bir yumurta var bakın. Bunu bulmaya çalışacak. Bu şekilde ilerleyecek. 3 kalan 2 tavuğun kuyruğunu alan oyuncu oyunu kazanmış olacak. Bence bu el Kıvanç kazanacak. Hadi bakalım, şimdi sıra sende. Bir tane aç ve açtığını koy. Evet. Bunu buldu değil, herkes görecek. Kapatıyoruz. Şimdi Bilgin sende.
Ben neyi buluyorum? Onu buluyorum. Bu mu? Değil.
Öyle bakmıyoruz Kıvanç, Bilgin. Şöyle çeviriyoruz ki biz de görebilelim. Şimdi sıra bende. Ben tüy bulacaktım. Büyük şans var bende.
Ya.
Tüy buldum. Devam ediyorum. Şimdi tekrar sıra bende. Paskalya'yı bulacaktım. Bulamadım. Şimdi Kıvanç'ta sıra. Evet, hafızasında tuttu ve bulabildi.
Bakalım.
Şimdi kirpi ya da yavru tavuk neyse onu bulacak.
Tekrar.
Bence kirpi o.
Bence köpek o.
Hadi bakalım Kıvanç, sıra sende. Biraz seri olalım ki videomuzun süresi yetsin. Hop, bulamadı.
Gel ya.
Evet, şimdi abi bulursa takip et.
Eyvah tamam.
Bulamadı.
Tıt tıt tıt.
Kıvanç bunu açmıştı değil mi?
Hı hı.
Evet. Bilgin de benimkini açmıştı.
Aa, niye söyledin?
Aa, bulamadım.
Aa.
Sen de Kıvanç.
Sen de Kıvanç.
Onu açtık.
Hadi Kıvanç.
Buralardan aç.
Buralarda hiç yok.
Açmadıklarımızı aç.
Hı hı.
Şunu aç mesela. Onu açmadık diye düşünüyorum.
Evet, açmadık. Yumurta çıktı.
Yumurta çıktı.
Şunu açalım. Evet.
Bakayım, bakayım. Göremiyorum tombik ellerinden.
Ya ne ya, böyle bir göstereyim.
Evet, bak buldu. Evet.
Şimdi yumurta hangisiydi ya? Şuydu değil mi? Evet, buydu.
Bilmiyorum. Tamam.
Çiçek.
Evet.
Aa, bunu açmıştık ya.
Bulamadık. Kıvanç sen de. Abin az önce buldu. Evet. Şimdi sıra sende, bunu bulacaksın.
Şunu hiç açmadık. Onu açtık.
Emre onu açtın ya, şaşkın oğlum ya.
Şimdi bende.
Evet, sen de.
Ya geçelim. Açalım. Bak.
Bırak da elini göreyim. Tamam, bulamadık. Ben de.
<laughs> Ya çok hadi.
Bulamadım. Kıvanç sen de.
Bak. Açmıştım ben.
Evet.
Bak.
Evet, Paskalya'yı hatırla, ben açtım, ilerledim az önce.
Paskalya açmıştık. Açmıştık. Evet.
Ben sana atmıştım.
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
O diye biliyorum valla. Ya <laughs> değilmiş.
Ya!
<coughs> Bakayım.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Çiçekse ben görmedim.
Çiçek anne orada gör.
Bu tarafımda kalıyorsun.
İlerliyorsam görürsün. Yok, bunu açmıştım. Şunu yok, bunu da aç. Onu açmayacağım. Biliyorum. Yes. Şuydu.
Bak yine. Evet, Bilgin aldı başını gidiyor yine. Evet. Çünkü çok iyi biliyor, ezberliyor bu işi. Bak benim kuyruğumu alacak şimdi. Evet, aldı ve gidiyor.
Bir dakika daha gideceğim ben.
Evet. Ben de daha bulmaya çalışacağım. Aa bak tüy de aldı. Benimkini, aa kendikini götürdün. Bak.
Aa!
Aa bulamadı. Kıvanç buldu Paskalya yumurtasını. Hadi ilerle Kıvanç. Evet. Şunu da buldu abin az önce. Ya be Kıvanç.
Ya! Yes.
Ben de ben oynamadım.
Aa.
Abinden sonra bendeydi bir dakika.
Seni atlıyorduk o. Ne? Bulamadın.
Bulamadım.
Tamam ben de.
Ben gene gidiyor abim. 5 dakikada yenecek. Demin ki video çektik. Yarıda kesildi uzun süre.
Aa!
<laughs> Hay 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 hay. İyi hatırla. Bence yetişebilirsin. Ya Kıvanç.
Ya! Anne.
Şimdi ben de. Aa, onu nerede bulmuştuk ya?
Aç. Buydu. Neydi ya?
Hadi ya.
Aa!
Oh oh. Ne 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 ne. Ben de şimdi.
Aa gelme. Gelme.
Aa.
<laughs> Ama ona göremedim ben.
Ay Allah ya.
Hadi ben de mi? Yok lan işte.
Kıvanç'ta. Kıvanç şunu bul.
Evet çok sağ ol.
Evet Kıvanç ya.
Çok sağ ol. Ya ama bak.
Tamam.
Lütfen. Ya şunları kapayalım da. Şey olmaz.
Gidiyor Kıvanç abi gidiyor. Gene bizi yenecek.
Şu muydu, alttaki miydi?
Aa, oydu oydu.
Buydu buydu evet.
Aa, kandırayım dedim kandıramadım da. Evet.
Yok.
Evet yani Bilgin gibi çocuklarınız varsa onlarla oynamayın. Daha küçük Kıvançlarla oynayın.
Aa!
Yuppi!
Ya ne yapıyor?
Şimdi bende. Hü. Bu.
Gel gel.
Bu.
Evet o çok kolay. <laughs>
Ay ya. Şuydu ya.
Aa bak bakıyorsun ama.
Öf.
<laughs> Hadi Kıvanç.
Kıvanç mavi değil mi? Şu çatlak yumurtadan çıkan civcivi bulacak. Bence bulursun. Biliyorsun söyle.
Vallahi bilmiyorum, ben açamadım az önce. <laughs> Açamadım az önce.
Hadi. Şuna bak. Dene yani. Şansımızı deneyeceğiz. Değilmiş. Değilmiş.
Değil ya oğlum.
Evet, Bilgin'de.
Ben de bilmiyorum ama yani işte şansla deneyeceğim.
Aç işte.
Aa bak değil.
Neymiş bu?
Taşı delen solucan. O ne?
Ay! Çiçeği bulamadım ya.
O ne?
Tamam şimdi bende mi?
Evet.
Yok Kıvanç'ta.
Evet Kıvanç sende.
Buldum.
Ne?
Bu. Hadi. O değil bence ama. Aç bakalım.
Aç. Ben de bilmiyorum.
Hadi Kıvanç. Aç göreceğiz.
Açtırın artık.
Çiçek.
Hadi ya, çiçek orada mı? Ha, Paskalyalıymış. Tamam, Bilgin'de sıra.
Çek orada. Haydi bismillah.
Bunda hafıza çok önemli ve bizi yendi.
Yeah.
Şöyle 3 kuyruğu alan yeniyor. Bilgin gibi arkadaşlarla oynamamızı tavsiye ediyorum.
4.
Efendim?
Babam olmadığı için.
Baban olmadığı için 3, baban olduğunda 4 kuyruğu alan öyle daha zevkli oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şimdi biz annemiz ablamızı oynayalım.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bunu oynamayacağız.
Görüşürüz.
Anne. Abi.